Fethullah Gülen'i otuz ikinci güne konuk ettiğimden dolayı. Ben ondan dolayı beni aforoz ettiler. Ee, halbuki ben yanlış bir şey yaptığıma kesinlikle inanmıyordum.
Mehmet Ali Birand, yirmi sekiz Şubat darbesinin mağdur ettiği isimlerden biriydi. Yıllar sonra o dönemin belgeselini yaptı ve darbenin nasıl hazırlandığını anlattı. Birand, Hoca Efendi'nin yirmi sekiz Şubat'ta neden hedef haline getirildiğini de Samanyolu Haber'e değerlendirdi.
yirmi sekiz Şubat'ın nedenlerinin içinde en önemli unsurlardan birisi Fethullah Gülen hareketine askerin duyduğu antipatiydi, kaygıydı, kuşkuydu, korkuydu.
Birand'a göre Hoca Efendi'nin yetişmiş bir nesil için çalışıyor olması darbecileri rahatsız etmişti. Kendisinin de Hoca Efendi'nin tavsiye ettiği hizmetleri karalamadığı için hedef tahtasına oturtulduğunu söyledi.
Bana şeyden kızdılar. Ee, Bana Fethullah Gülen'in okullarını övdüğümden dolayı, Fethullah Gülen'i otuz ikinci güne konuk ettiğimden dolayı. Ben ondan dolayı beni aforoz ettiler. Ee, halbuki ben yanlış bir şey yaptığıma kesinlikle inanmıyordum.
yirmi sekiz Şubat sürecinde andıçlanarak P K K yanlısı ilan edilen ve adeta hedef gösterilen Birand, Hoca Efendi aleyhine yazmadığı için bazı kesimlerle karşı karşıya geldiğini açıkladı.
Bana şunu dediler. Şunu yaz, bunu ez değil. Niye Fethullah Gülen diyorsun? Niye onu şey yapıyorsun? Orada çok e, karşı karşıya geldik. Çok itiştik.
Türkiye'nin ünlü gazetecisine göre yirmi sekiz Şubat darbesine katkı yapan gazeteciler değişmeye başlamış olan Türkiye'yi okuyamadılar.
Anadolu tüccarı, e, mütedeyyin vatandaş, dindar vatandaş, herkeste bir kalkınma vardı ama din adına değildi bu. Yani e, dinciler, dindarlar ayaklandı da Türkiye'ye haklarını arıyorlar değildi. Haksızlıklara karşıydı. Antidemokrasiye karşıydı. Bunu göremediler.